Tüm arkadaşları pazar günü izinliyken herkesi toplar kiliseye götürürdü. Aslında çok iyi bir gazeteci olacaktı ki futbolun tadını, tutkusunu alınca hayaller havada kaldı. Kariyeri boyunca öyle şeyler yaptı ki Avrupa kulüpleri peşini bırakmadı. Galatasaray'a transfer olduğu dönemde epey ses getiren bir ismi ele alacağız bugün. Genel profilde geldiği sezon istenileni pek veremediği söylense de bu sezon Galatasaray taraftarının kendisinden çok şey beklediği isim Radamel Falcao. on Şubat bin dokuz yüz seksen altı tarihinde Kolombiya'da dünyaya gözlerini açan Falcao, bir gün Süper Lig'in en önemli kulüplerinden birinde taraftarın gözdesi olacaktı. Kariyerinde Porto, Atletico Madrid, Manchester United, Chelsea gibi formalar giymiş olan bir oyuncu kendini Galatasaray taraftarının coşkusuna hiç kuşkusuz hazırlayacaktı. Babası Radamel Garcia gibi mesleki tercihini futbolcu olmaktan yana kullanacaktı. Peki aklında sadece futbolcu olmak mı vardı? Hayır. Aslında Radamel Falcao gazeteci olacaktı. iki bin beş yılında Palermo Üniversitesi'nde gazetecilik eğitimi almaya başlamıştı ki profesyonel futbol kariyerinin başlamasıyla eğitimi havada kaldı. Futbola olan tutkusu küçüklükten belliydi aslında. Henüz yürüme alışkanlığı dahi edinmemişken annesi Carmenza'nın kendisine kağıtlardan futbol topu yapması aslında ileri görüşlülük gibi bir şeydi. İlk oynadığı takım River Plate U yirmi idi. İşte o iki bin beş senesinde A takıma yükseldi ve ne gazetecilik kaldı ne de hayaller. Yola çıktı bir kere, aldı futbolun tadını, tutkusunu. Emek verdi, çalıştı. Arjantin ekibi River Plate'te attığı goller, takıma yaptığı katkılardan sonra hiç mümkün müydü ki Avrupa kulüpleri Radamel Falcao'nun peşini bırakacaktı? Porto'ya imza attı. Bilebilir miydi ki bu imza onu Avrupa'nın en önemli oyuncularından biri yapacaktı? Hızlı ve güçlüydü. Hatta bir ara beyzbolda ilerlemek istiyordu. Ama o futbolu seçti. Tabii iyi mi yaptı, kötü mü yaptı bu tartışılır. Ama France Football'a verdiği bir röportajda Michael Jordan'ın izinden gideceğim. O basketbolu bıraktıktan sonra beyzbolcu olmuştu. Ben de aynı şeyi yapacağım demişti. Bu da gösteriyordu ki Michael Jordan'a hayrandı. Tabii Michael Jordan basketbolda gösterdiği başarıyı beyzbolda gösteremeyince basketbola geri dönmüştü. Aynı durum Radamel Falcao için geçerli olur mu? İleride göreceğiz. Radamel Falcao dindar bir kişiliğe sahipti. Arjantin'den takım arkadaşı Gonzalo Ludueña bir açıklamasında pazar günleri izinli olmamıza rağmen hepimiz ondan kaçardık. Çünkü bizi kiliseye götürmek için odalarımıza kadar gelirdi. Falcao'nun dinine bu kadar bağlı olmasındaki en büyük etkense annesi demişti.
Falcao, Atletico Madrid'de UEFA Kupası'nı kazandığı karşılaşmaya üzerinde Jesus yani İsa yazan bir tişörtle çıkmıştı. Hayatının aşkı kızlarının ve oğlunun annesi Loreli Taron'u da aslında kilisede bulmuştu. iki bin yedi yılında nikah masasına oturan ikili hayatlarını birleştirdiklerinde henüz on dokuz yaşındaydı. Peki Falcao nasıl bir eş ve baba? Aman zaten futbolcuyum alır yürürüz diyen tiplerden mi? Yoksa mütevazı kişiliğiyle ön plana çıkan tam bir aile babası mı? İlişkileri sosyal medyada gördüğümüz materyallerle yorumlamak pek doğru olmaz ancak araştırdığımız kadarıyla Radamel Falcao üzerinden mütevazılık akan bir aile babası. Hem futbolu hem de aile yaşantısını bu kadar dengeli yürütmek oldukça zor aslında. Tabii bunun sebeplerinin en başında annesinin Falcao'nun dini eğitiminin üzerine düşmesi geliyor. Ailede ne yok ki? Var da var. Tenisçi iki kız kardeş, eski aktör ve antrenör bir dayı. Babası ve annesi de zaten ellerinden geleni yapmışlar. Bir de bir lakabı var. El Tigre. Nereden geliyordu bu lakap? Öyle bütünleşmişti ki kendisiyle Atletico Madrid'de oynadığı dönemde iki yüz elli kilogramlık Bengal kaplanıyla korkusuzca bir çekim gerçekleştirmişti. Bu lakabı ona River Plate'in genç takımında birlikte top koşturduğu arkadaşı yine o isim Gonzalo Lubiana takmıştı. Gelelim sosyal medya yorumlarına. Bakalım taraftarlar Falcao hakkında ne düşünüyorlar? Nedense Falcao'yu çok seviyorum. Her ne kadar istediğim seviyede performans gösterememiş olsa da göz kırpma işareti. Çok seri dünyanın en iyi dokuz numarası Falcao yoklaması alalım. Falcao üzümlü kekim şov yapmaya başladı. Aşığım sana. Garry Rodrigues Galatasaray'a dönerse çok yüksek katkı verir. Tudor'la başlayıp Fatih Terim'le bitirdiğimiz sezonda Fatih Terim geldikten sonra harika bir performans göstermişti. Ayrıca Falcao'nun da daha fazla skor katkısı yapmasını sağlayacaktır. Yuvana dön Garry. Falcao'nun boyu bir yetmiş yedi, Diagne bir doksan üç ama Falcao daha iyi top indiriyor. Siz de böyle düşünüyor musunuz? Bu arada ligin üçüncü haftası bitti. Falcao üç golde, Fenerbahçe hala iki golde. Çok çekişmeli bir rekabet bu demiş bir futbol sever. Bu tweette de normalde Falcao, Lemos'la karşılaşan Falcao diye bir, e, düşünce belirtilmiş. Son olarak bazı Falcao fotoğrafları. Evet, futbol severlerin de Radamel Falcao hakkında attığı tweetlerden bazılarını sizlerle paylaştık. Falcao yani El Tigre. Bakalım bu oyuncu bu sezon nasıl bir istatistik gösterecek? Hep birlikte göreceğiz. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.